Kaçtır? Bakın çok güzel bir soru. Mükemmel, çok zor görünen ama çözümü çok kolay olan bir soru. Tam sınav ayarında bir soru. Şimdi bu soru gelseydi ne yapardınız? Yine tabii ki canımız, ciğerimiz Rekortmen Yayınları T Y T Matematik kitabından. Şimdi ben neyi biliyorum? B, C, D sayıları dört, beş, altının katı. O zaman C'ye ben beş K, B'ye ben beş K eksi bir, D'ye ben beş K artı bir desem. E şimdi K'ya bir versem, K eşittir bir için B dört, C beş, D de altı. E bakın ardışık sayıları yakaladım. Ama benden iki basamaklı ardışık sayılar dediği için ekok dört, beş, altıya bakacağım. O zaman dört, beş, altının ekoku ikiye böldüm iki, beş, üç, ikiye böldüm bir, beş, üç, üçe böldüm bir, beş, beşe böldüm bir. Çarparsam da iki kere iki dört, dört kere üç, on iki, on iki çarpı beş, altmış bulunur. Demek ki bir sonraki ardışık sayılar bunların altmış fazlası altmış dört, altmış beş, altmış altı olacak. Peki ardışık olacağı için A'ya altmış üç diyebilirim, E'ye de altmış yedi diyebilirim. E ile A'nın toplamı altmış yedi ile altmış üçü toplarsam ne geldi? yüz otuz geldi. Sınav ayarında mükemmel bir soru.